Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetliler, Namaz Sureleri serisinin şu an üçüncüsündeyiz. Maun Suresi. Kelime kelime manasını zaten veriyoruz. Bunun yanında da ne yapıyoruz? Ufaktan bir tefsir babından da birkaç kelime ediyoruz. Böyle bir çalışma size ne yönden faydası olur? Başta namaz kılarken okuduğumuz surelerin manasını düşünebiliriz. Diğer yandan Arapça öğrenmek isteyen kardeşlerimiz kelimelerin manasını öğrenmiş olabilirler. Arada bir ufaktan Arapçaların Arapça kaideleriyle alakalı bilgiler veriyoruz. Oradan faydası olur. Veya İmam Hatip, İlahiyat gibi okuyan kardeşlerimiz derslerinde bayağı bir faydası olur. Orada okuyan kardeşlerimize. Şimdi maun ne demek? Maun'u önce bir açıklayalım. Sureye zaten ismi verilmiş. Maun demek zekat, sadaka, iyilik etmek. Yani az çok yararı bulunan herhangi bir şey. Konu komşu arasında ödünç olarak alıp verilen türde çanak, çömlek, kap, kacak, sofra, balta, kürek ve benzeri ev eşyası, alet ve edevatı dair yardımlık şeyler. Yani kimseden esirgenmeyen basit şeyler için kullanılır. Yani ufak şeyler için kullanılırmış. Maun bu demek. Evet şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Eraeyte. E baştaki istifham. Ra'a'dan geliyor. Ra'a, yer'i, ra'a. Ra'eyte. Gördün mü? E istifham eki dedik. Mü. Gördün mü? Sen gördün mü? Buradaki sen nereden geldi? T. T'den geldi evet. Ra'aytu olsaydı ben gördüm. Ra'ayte sen gördün. Evet. Sen gördün mü ey Habibim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sesleniyor hitap burada. Kimi gördün mü? Ellezî. Öyle bir adamı ki, öyle bir kişiyi gördün mü ki yükezzibu yalanlıyor. Neyi yalanlıyor? Biddini, dini yalanlıyor. Kezzebe yükezzibu. Tekzib. Yalanlıyor. Tahtındaki fail hüve kim? O elleziye döner. Her ismi mevsule bir dönen raci bir zamir vardır. O tahtındaki hüve ne yapıyor? Elleziye dönüyor. O yalanlayan kişiyi gördün mü? Peki neye yalanlıyor? Biddini, dini. İslam'ı, şeriatı, İslam'ın emirlerini yalanlayanı gördün mü? Burada kimden bahsediyor? Bu ayet nasıl inmiş? Sebebi nüzulünden de bahsedelim.
Ebu Cehil bir tane yetimin vasisi idi. Vasi ne demek? Yani babası ölmüş. Onun malları Ebu Cehil'e kalmış veyahut da o ilgileniyordu. O kimle? Yetimle. Daha sonra o yetim Ebu Cehil'e gitti. Dedi ki, hatta çıplak olarak gitti. Üzerinde bile hiçbir kıyafeti yoktu. Kendisinden bir takım kıyafet, işte yiyecek istedi. Ebu Cehil bunu itti, kalktı. Laflar söyledi ve yanındakiler de dedi ki, sen dedi git dedi, Muhammed'e git dedi sallallahu aleyhi ve sellem. O dedi sana dedi ne yapar, yardımcı olur dedi. O sana da şefaat etsin dedi. Yani böyle dalga geçer mahiyette dediler. Bu da gerçek sandı. O çocuk da gitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tabi hemen yanına gelen olunca kim olursa olsun ne yapardı? Hemen haline koyar. Bir tavrı sergiledi. Hemen ne yaptı? Ebu Cehil'in yanına o çocukla birlikte gitti. Dedi ki bu çocuğun dedi tüm ihtiyaçlarını karşılayacaksın sen madem ki bunun vasisisin. Deyince Ebu Cehil tüm işte kalan ne para, pul hepsi varsa hepsini verdi çocuğa. Daha sonra ayrıldıktan sonra yanındakiler dediler ki ya sen dediler Hazreti Muhammed gibi sallallahu aleyhi ve sellem çocuk oldun. Onun dediğini yaptın. Niye öyle yaptın? Öyle deyince Ebu Cehil dedi ki yanında dedi iki tane de asker vardı dedi. Tecihizatlı dedi. Eğer dedi vermeseydim dedi onlar beni öldürmesinden korktum dedi. Bu olay üzerine bu sure inmiş. Tabi burada Ebu Cehil'den bahsediyor ama ve günümüzde de ve geçmiş olan insanlardan da tüm yalanlı dini yalanlayanlar için bu ayet-i kerime onları kapsar. Evet, sen dini yalanlayanı gördün mü ey Habibim? Fedalike, işte o adam var ya, o dini yalanlayan, işte o Ebu Cehil. Zalike, işte o demektir. İşte o Ebu Cehil. Ellezi, öyle bir kişidir ki, öyle biridir ki, gene ismi mevsul, yedu'u, ne yapıyor? İter kakar. Da'a yedu'u. İter kalkar. Yani öteler. Kimi öteler? El yetime, yetime. Yetimi iter kalkar. Daha ne yapar? Ve la yehuddu, ve ön ayak olmaz. Havva teşvik etmek demektir. Teşvik etmez. La'dan etmez manası geldi. Ön ayak olmaz.
Yani kendisi yardım etmediği gibi, kendisi yetimi itip kalktığı gibi aynı şekilde başkasına da işaret etmez, teşvik etmez. Git de şu fakiri yedir, şu ihtiyaç sahibini doyur diye teşvik etmez. Kime? Ala da'amil miskin, miskini doyurmak üzere. Miskin fakir manasında. Da'am yemek ama burada doyurmak daha uygun. Doyurmak üzerine miskini. Burası hep izafet olduğu için bölünmez. Miskini doyurmaya, ala üzerine, miskini doyurmaya teşvik etmez. Fakir diyelim buna. Fakir. İşte o zaman feveylün yazıklar olsun. Veyl ya yazıklar olsun manasındadır ya da cehennemden bir vadinin ismidir. Yazıklar olsun kime? Lil musallin. Şimdi konuyu Rabbimiz değiştirdi. Namaz kılanlara. Şimdi münafıklara geldi konu. Namaz kılanlara yazıklar olsun. Ellezine, onlar öyle namaz kılanlardır ki, hüm onlar, hüm burada tekittir. An salatihim, namazlarından. Evet, anda, dan, den manası vardır. Namazlarından nedirler? Sahun, gaflet edicidirler. Yani ya namaz hiç kılmazlar ya da namazda hep gaflettedirler. Ellezine, yine onlar öyle kişilerdir ki o yetim doyurmayanlar, yetimi itip kalkanlar, o namaz kılmayanlar, onlar ne yaparlar? Veya da namazı kılanlar, hüm, onlar yine tekit, nedirler? Yuraune. Ra'a, yura'u gösteriş yapmak demek. Gösteriş yaparlar. Daha ve yemne'une, ve men ederler. Yani engellerler, vermezler. Neyi? El ma'une, mef'ul nasb alır. Neyi diye soralım. Ma'un. Burada en ufak yardım manası verelim. Başta birçok manası olduğunu söylemiştik ama en ufak. Genelde bu Araplar arasında böyle tencere, işte ufak tefek böyle eşya için kullanılır. Yani ne demektir? En ufak yardımı bile hiçbir şekilde vermezler.
Bırak malından sadaka vermeyi, bırak zekat vermeyi. Zekat vermedikleri gibi, sadakayı vermedikleri gibi isteyen olsun, ihtiyaç sahibi olsun. Mallarından tabiri caizse zırnık koklatmazlar. Kendileri hamuduyla götürürler ama onlar ne yapmazlar? Ufacık bile yardım etmezler diyor. Kimmiş bunlar demek ki? Kafirlerin alametiymiş. Velhamdülillahi Rabbil alemin.